Dur, dur, dur. Dur, dur, dur. Aydınlıyım. 2 yıldır bu işi yapıyorum, hayvancılık.
Evet.
Yani severek yapıyoruz. İlk hobi olarak başladık. Yavaş yavaş işlerimiz çoğaldı, hayvanlarımız çoğaldı. Bugün itibariyle 62 hayvanım var.
Kaç taneyle başladınız?
Bir tane keçiyle başladım. Benim 1,5 yaşında bir kızım var. İlk olarak o taze keçi sütü içsin diye bir tane anaç keçi aldım. O yavruladı o sene. 2 tane yavrusu oldu. Oradan onlar biraz çoğaldı. Sonra heves ettik. Bu iş hoşumuza gitti. Ondan sonra biraz dışarıdan hayvan aldık. 3-5 tane. Öyle öyle derken çok bereketli bir iş bu.
Evet.
Çoğaldı gitti hayvanlarımız. Bu sene 30'un üstünde yavrumuz doğdu. Yani o şekilde.
Ne mezunusunuz?
Ben üniversite fakülte mezunuyum. Gıda teknikeriyim. Onun üzerine işletme fakültesi bitirdim. Onun üzerine de yüksek lisans yaptım.
Peki hiç diyorlar mı ya? Hiç diyorlar mı ya biz seni bunun için mi okuttuk diyen oluyor?
Abi ilk önce annem dedi.
Ne dedi?
Sana dedi bu işi yakıştıramıyorum dedi. Yani bizim köyümüz bile yok. Ben şehirde büyüdüm. Ne anne tarafımda ne baba tarafımda bir köy yok. Yani dedi biz köylü değiliz, sen köyde yetişmedin. Böyle bir işi niye yapıyorsun diye çok tepki geldi ama eşim sağ olsun her zaman arkamda durdu. Bugünlere geldik o şekilde.
Peki gençlere tavsiye eder misiniz bu işi?
Yani gençlere tavsiye ederim ama bu işi yapmak için ilk önce hayvan sevmeleri gerekiyor. Yani gençlere nacizane tavsiyem hayvancılık yapsınlar.
Evet.
Ülkede zaten hayvancılık çok sıkıntılı bir dönemde. Ama bunun yanında devletimiz de biraz bizi desteklesin maalesef. Ama seversen bütün zorlukları başa çıkıyorsun.
Ama bir ümidiniz var.
Tabii ki yani belli bir kapasiteye gelmek lazım. Yani çok romantik bakmamak lazım bu işe. Öyle girdim hemen bir yıl sonra 2 yıl sonra para kazanacağım diye bir şey yok. Hayvancılık da aynı esnaflık gibi, bir işletmecilik gibi önce sermaye sahibi olmanız gerekiyor. Hani belli bir adede gelmeniz gerekiyor anaçta. Anca ondan sonra para kazanıyorum diyebilirsiniz. Çiftlik hayvanımız olmadı. Dediğim gibi biz şehirde büyüdük. Ama çocukluğumdan beri hayvan sevgim hep yüksektir.
Yani çocuğunuz mu vesile oldu bu işe?
Yani öyle diyelim, evet. Aslında tabii ki ben sevdiğim için başladım ama çocuğum vesile olmuş olabilir. Onun için almıştım o keçiyi.
Peki gündelik bakımı nasıl oluyor bu işte?
Burası 3 dönüm bir arazi. Dört etrafı da tel örgüyle çevrili. Özgürce hayvanlarımız geziyor burada. Burada 100 metrekare ağıl çadırımız var. Çadırın kapıları açık. Yani soğuk havalarda, yağmurlu havalarda çok akıllılar. Girerler içlerine, kendileri orada yatarlar. Onun dışında gündelik olarak özgürce bu bahçenin içinde geziyorlar. Yemlerini akşam üzeri geliyorum. 1-2 saat yem su ihtiyaçlarını karşılıyorum. Daha keçilerimizi sağmıyoruz. Yavruları sütlerini içiyor. Bir ay sonra falan sağım zamanına geldiğinde geleceğiz. Bir saat daha erken geleceğiz. Yemlerini yedirdikten sonra da sütlerini sağacağız. Altları doğal mera. İstedikleri gibi ot yiyebiliyorlar. Yani 4-5 ay yaz gelmeden otumuz oluyor. Yazın kuruyor maalesef. O zaman hazır besliyor. Çiftliğin prensi bu. Adı Behlül.